Tekrar merhaba değerli ailem, hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte simyanın en gizli, en büyük anahtarlarından birini konuşacağız. Solve et coagula, yani çöz ve birleştir. Ben bu yabancı terimleri çok iyi telaffuz edemiyorum, siz bulursunuz aslını. Bu ifade simyacıların hem laboratuvarlarında kullandığı bir yöntem hem de ruhsal yolculuğun özünü anlatıyor. Çünkü bu evrede her şey iki süreçle işler. Çözülmek ve yeniden birleşmek. Bir düşünün, doğada suyun buharlaşıp göğe yükselmesi, sonra yağmur olarak tekrar toprağa dönmesi ya da insanın çocukluktan yetkinliğe geçerken eski halini geride bırakması, yani bir kimlik kazanması. Hep aynı yasa işler. Önce çözülür, sonra yeniden birleşme. Simyacılar bunu laboratuvarlarında metallerle yapmaya çalıştılar. Mesela kurşunu çözerek arındırmak, sonra onu daha değerli bir hale dönüştürmek ama aslında anlatmak istedikleri çok daha derin. İnsanın kendi içindeki çözülme ve birleşme süreci. İçsel çözülme yani solve insanın kendi kalıplarını kırmasıdır. İnançlarını, alışkanlıklarını, bağlandığı her şeyi sorgulaması. Bu öyle kolay değildir. Çünkü biz genellikle kendimizi alıştığımız kalıplarla tanımlarız. Ama simyacı der ki önce çözül, eski benliğini dağıt. Ancak o zaman yeniden doğabilirsin. Sufilerin dediği gibi ölmeden önce ölmek. İşte tam da budur. Ego ölmeden hakiki benlik ortaya çıkmaz. Ve sonra gelir coagula, yani birleşme. Burada insan dağılmış parçalarını yeniden toplar. Artık bu yeni birleşme eskisi gibi değildir. Çünkü kişi önce çözülmüş, arınmış, kendi gölgesiyle yüzleşmiştir. İşte bu yüzden yani hal daha olgun, daha bütünlüklüdür. Mısır'da Osiris'in parçalanıp sonra Isis tarafından yeniden birleştirilmesi tam da bu ilkenin mitolojik bir anlatımıdır. Yani Tanrı bile önce çözülür, sonra yeniden doğar. Hermes Trismegistus her şey çözülür ve yeniden birleşir. Hayatın sırrı budur diyerek bu yasayı dile getirmiştir. Cebir bin Hayyan laboratuvarlarında metalleri çözüp damıtarak arındırırken aslında insanın iç dünyasını işaret ediyordu. Paracelsus insanın hastalıkları da çözülmeli, köküyle görülmeli, sonra yeniden şifa bulmalı diyerek bu anlayışı tıbba taşıdı.
Taşımıştı. Değerli ailem, fark ettiniz mi? Bu sadece bir kimya formülü değil. Hepimizin hayatında yaşadığı bir süreç. Bazen hayat bizi dağıtır, çözer, paramparça eder. O anlarda kendimizi kaybetmiş gibi hissederiz. Ama işte tam o noktada simyacıların anahtarı devreye girer. Çözülmek yok olmak değil, yeniden doğmak için hazırlıktır. Küllerinden doğan anka kuşu gibi. Biz de çözüldükçe yeniden doğarız. Ve her doğuş daha olgun bir hale getirir bizi. Solve et coagula, yani çöz ve birleştir. İşte bu simyanın gizli anahtarıdır. Sadece metallerin değil, ruhun da altına dönüşmesinin sırrıdır. Sen ve ben hepimiz bu yolculuktayız. Dağılıyoruz, yeniden birleşiyoruz ve her döngüde biraz daha olgunlaşıyoruz. O yüzden çözülmekten korkma. Çünkü çözülmeden birleşme olmaz ve birleşmeden hakikat bulunmaz. Görüşürüz.